Merhaba çocuklar. Bugün bu videoda Yasin'in sorularını çözeceğiz. Aşağıdaki cümlelerde bulunan yazım hatalarını belirle ve cümlenin doğrusunu altındaki boşluğa yaz. Birinci cümle. Bir kere küçük harfle başlamış, büyük harf olacak. Dişlerimi günde 2 defa fırçalarım. Dişlerimi. Buradaki mi soru eki değil, benim dişlerim anlamında. Beraber yazılmalıydı. Ve cümlenin sonunda nokta olmalıydı. Yazalım doğrusunu. Büyük harfle başlayacağım. Dişlerimi, mi'yi beraber yazıyorum. Günde 2 defa fırçalarım. Nokta. Arda ve Yasin top oynuyorlar. Arda insan ismi, zaten cümlenin de başı büyük harf olacak. Ve Yasin özel isim, büyük harf olacak. Top oynuyorlar. Soru cümlesi değil, soru işareti olmaz. Nokta. Evet, üçüncü cümlemize bakalım. Özlem büyük harfle yazılacak. Tatilde Antalya'ya, Antalya şehir ismi özel. Antalya yazdıktan sonra kalan eki ayırıyorum. Antalya'ya gitmek istiyor. Bu bir ünlem cümlesi değil. Nokta. Elektrikler cümleye büyük harfle başlanır. Bir de T'nin yanında i olmaz. Elektrikler kesildiğinde korkudan, bunlar doğru, çığlık çığlığa bağırdı ve annesinin güvenli kollarına koştu. Nokta olacak. Tekrar yazmayayım ben ama siz yazacaksınız tabii. Problemleri çözelim. Haftada 3 gün spor yapan Yasin spor yaptığı günlerde 3 şişe su, haftanın diğer günlerinde, diğer günler kaç gün kaldı? Bir hafta 7 gündü. 3 gününde spor yapıyorsa 4 gününde de spor yapmıyor. 4 gününde de 2 bardak, 2 şişe su tüketiyormuş her gün. Yasin spor yaptığı günlerde toplam kaç şişe su tüketmektedir? 3 gün spor yapıyor. Her gün 3 şişe tüketiyor spor yaptığı günlerde. 3 tane 3 şişe, 9 şişe su tüketiyor.
Yasin spor yapmadığı günlerde toplam kaç şişe su tüketiyor bakalım. Spor yapmadığı günlerde her gün 2 şişe su tüketiyordu. Spor yapmadığı günler kaç gün? 4 gün. 4 gün spor yapmıyor. O zaman 4 tane 2 şişe su tüketir. Yani 8 şişe. Yasin bir haftada toplam kaç şişe su tüketmektedir? Yani spor yaptığı günlerde ve spor yapmadığı günlerde. Bunların toplamı bir hafta. Biri 3 gün, biri 4 gün, toplamı 7 gün, bir hafta. O zaman bir haftadakini bulmak için bu 9 ile 8'i topluyorum. 17 bardak, 17 şişe pardon, su tüketiyor. 82'den başla ve geriye doğru beşer ritmik sayı yaz. Yazdığın 7. sayının kaç fazlası 5 destenin bir düzine fazlasına eşittir. Ben yazmayacağım çocuklar, tek tek saymayacağım. Kolay yoldan yapacağım. 7. sayıyı bulmak için 7'nin bir küçüğü 6. Beşer beşer saydığı için 6 kere 5 30. Yani ilk sayıyla bana sorduğu sayının arasında 30 fark var. İleriye sayıyorsa ilk sayının üstüne 30 ekleyeceğim. Geriye sayıyorsa ilk sayıdan 30 çıkaracağım. Bu geriye sayıyormuş. Yani daha küçük bir sayı bulmam lazım 82'den. O zaman 82'den 30 çıkarıyorum. 52. 52'den 52'nin diyor 7. sayının, yani 52'nin kaç fazlası? 52'nin kaç fazlası? 5 destenin, 5 deste 5 tane 10, 50. 50'nin bir düzine fazlası, yani 12 fazlası. Yani 50'nin 12 fazlası 62. 62'ye eşittir. 52'nin kaç fazlası 62'ye eşittir? İkisinin toplamından verilen toplananı çıkarırsak verilmeyen toplanan kalır. 62'den 52 çıktı, 10. 60'a yuvarlanabilen rakamları farklı en küçük sayının. 60'a yuvarlanan 60'tan büyükler de var, 60'tan küçükler de var. Bize en küçük dediği için 60'tan küçüklere bakacağım. En küçüğü 55. Ama rakamları farklı dediği için bu olmaz. Bundan sonraki 56. 56'nın kaç eksiği? 56'nın kaç eksiği? İki basamaklı rakamları farklı en küçük sayının 6 onluk eksiği. Bu yanlış olmuş. İki basamaklı rakamları farklı en küçük sayının 6 onluk eksiğini bulamam. Çünkü 6 onluktan küçüktür o sayı. Burası en büyük olacakmış çocuklar.
Evet. İki basamaklı rakamları farklı en büyük sayının. İki basamaklı en büyük sayımız 99 ama rakamları farklı değil. Bu 9'u silip 8 yapıyorum. 98'in 6 onluk eksiği yani 60 eksiği 38. 38'e eşittir diyor. 56'nın kaç eksiği 38'e eşittir diye soruyor. O zaman çıkanı soruyor. Çıkan nasıl bulunur? Eksilenden farkı çıkararak 56'dan 38'i çıkaracağım. 38'i 36 ve 2 olarak ayırırsam zihinden çıkarabilirim. 56'dan 36 çıktı 20, 20'den de 2 çıktı 18. Sayı değerleri toplamı 9 olan iki basamaklı. Bunların toplamı 9 olacakmış. En büyük sayının en büyük olmasını istiyorsa buraya en büyük yazmam gerekiyor. Ama birler basamağını önce yazayım ki geriye kalan en büyüktür. Evet, birler basamağına ne kadar küçük değer verirsem bu onlar basamağı o kadar büyük olur. O zaman birler basamağına en küçük rakamımı yazıyorum. 0. Buraya çok kalsın diye. 0 kaç daha 9 eder? 9 daha. O zaman en büyük sayımız 90. Sayı değerleri toplamı 9, 0 daha 9 çünkü. En büyük sayımız 90. 90'dan daha büyük yazamam. 91 yazsam 9'u geçer. 10 olur o zaman sayı değerleri toplamı. 92 yazsam 9, 2 daha 11 olur. Evet, bu sayının 7 birlik, 7 birlik 7. 2 onluk 20. 27 demek. Ters verilmiş ama biz şaşırmıyorduk bu sorularda. Önce onluğu sonra birliği vermemiş. Önce birliği sonra onluğu vermiş. 7 birlik 2 onluk 27. 90'ın diyor 27 eksiği kaçtır? 90'ın 27 eksiği. 90'dan önce 20 çıktı 70. 7 daha çıktı 63. Son sorumuz. Yasin kırtasiyeden 13 liraya kalem, 17 liraya defter, 8 liraya balon aldı. Kasiyere 90 lira verdi. Yasin'in alacağı para üstünün en yakın onluğunun kaç fazlası iki basamaklı en büyük sayıya eşittir? Önce aldıklarının toplam kaç lira tuttuğunu bir bulalım. 13, 23, 30, 38 lira tuttu.
O zaman para üstü alması lazım. Çünkü 90 lira vermiş. Satıcı bu 90 liranın içinden 38 lirayı alacak ve geriye kalanı Yasin'e para üstü olarak verecek. 90'dan 30 çıktı 60, 60'tan da 8 çıktı 52. 52 lira para üstü alacak. İşte Yasin'in alacağı para üstünün yani 52'nin en yakın onluğu. 52'nin en yakın onluğu onluğa yuvarladığımızda 50 olur. 50'nin diyor kaç fazlası iki basamaklı en büyük sayıya yani 99'a eşittir. İkisinin toplamından verilen toplananı çıkarırsam verilmeyen toplananı bulurum. 99'dan 50 çıktı 49. Evet, bu videoda bu kadar çocuklar. Görüşürüz.